Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün güvenlik kameralarına yakalanan en ilginç paranormal videoları izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Bu arada bu videoya bir de sizden şöyle rekor yorum bekliyorum. Şöyle beş yüz altı yüz tane atabildiğiniz kadar yorum atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık.
Fakat daha sonra asıl odaklanmanız gereken yeri iyi anlayacaksınız.
Kaç? iki bin on beş yılında çekilmiş. Evet. Nereye odaklanmam gerekiyor abi? Tamam.
Evin terasında bir çocuk var.
Tamam, bir çocuk var. Şu an ona odaklanıyorum.
Her şey normal görünüyor.
Etrafa da bakıyorum ama herhangi bir şey göremiyorum.
Çocuk ileri geri gidiyor, aşağıyı seyrediyor ve kendince vakit geçirip oyalanıyor.
Evet. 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 Bir de bir şey arıyor gibi. Sonra ne olacak diye düşünüyorum. Su var orada. Ayaklarıyla suyu itiyor. Tamam, vakit geçirmeye çalışıyor, anladık. Okey. Etrafa bakıyorum da bir şey de göremiyorum ha. Bir şey mi çıkacak?
Fakat ters giden bir şeyler var. İlk başta fark edilmese de evin aşağısında bulunan ağaçların orada bir hareketlenme var.
Ekrana bir anda bir şey çıkarsa söverim. Ne var abi?
Hareketlenme iyice arttığı sırada çocuk yeniden kadraja giriyor.
Nasıl bakayım?
Tam o sırada çocuğun kafasına bir şey aniden sertçe vuruyor.
Nerede var? Aa! Evet de. Ağaçların oradaki hareketlenmeyi bir çözemedim ben. Çocuğa vuranı şey yaptım da.
Çocuğun kafasına vuran şeyin ne olduğunu ve neden böyle bir şey yaptığını bu görüntülere bakarak söyleyemeyiz.
Nerede hareketlenme var?
Ancak burada paranormal bir şeylerin var olduğu kesin.
Evet, bir şeyi vuruyor. Ama evet vardır. Paranormal bir şeyler oluyor olabilir ama şu ağaçların oradaki hareketlenmeyi bir çözemedim abi. Bu arada bu videoyu da Murat Evegü kanalından izliyoruz. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel videoları var. Devam ediyoruz. Ee, ikinci, pardon sekizinci görüntüde.
Kameranın kadrajında muhtemelen bir köy ya da dağ evi var.
iki bin on altıda çekilmiş.
Çok sessiz ve sıradan bir yer gibi duruyor.
Kulübe gibi bir yer, evet. Ne olacak? İçeriden biri mi çıkacak?
Biraz sonra muhtemelen evin sahibi olan adam geliyor.
Sağda solda. Hah, biri geliyor. Soldan biri geliyor. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Bak şuradan bir tane adam geliyor şu anda. Normal bir şekilde. Hiçbir şey olmamış gibi. Zaten bir şey olmadı da. Sallana sallana geliyor. Bunun da ensesinin köküne biri vurursa şaşırmam. Evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır, oraya işeyeceğim deme. Öyle bir şey yapsaydın söverdim.
Adam tam kapıyı açtığı sırada karşısında bir anda değişik bir yaratık beliriyor ve adama vurarak onu kovalıyor.
Evet. Ananı avradını. O ne lan? Bir dakika bir dakika dur, bir daha izlemem lazım bunu. Bak adam kapıyı açacak şimdi. Burada bir işeyip işememe kararsızlığında kaldı.
Adam tam kapıyı açtığı sırada karşısında bir anda değişik bir yaratık beliriyor ve adama vurarak onu kovalıyor.
Sonra kulübenin kapısını açıyor. Oğlum o ne? Aa.
Yemin ediyorum yaratığa benziyor bu arada. Normal bir insan silüeti yok. Kapı sonra kapanıyor bak.
Şimdi bunu yapan şeyin köyün delisi falan olduğunu düşünebilirsiniz.
Abi bu delimeli değil.
Ama bu tezinizi çürütecek birkaç şey var.
Şuna baksana, bildiğin yaratık bu.
Örneğin adam karşısındaki şeyi görünce arkasına bile bakmadan kaçıyor. Aynı zamanda dikkatli bakarsanız adam gittikten sonra kapı hiç kimse temas etmeden kendiliğinden ya da görünmeyen bir şeyin eliyle kapanıyor.
Evet. Evet. Evet, kendiliğinden kapanıyor.
Kısaca buradaki olayın da paranormal bir vaka olduğu kesin.
Abi çok kötü. yüzde yüz paranormal olay da böyle paranormal olaylarda böyle fiziken birini görmezsiniz genelde. Böyle paranormal olaylarda ya etraftaki eşyalar oynar. Yani bu tarz görüntülerde aslında şey diye yorumlanır bu. Halüsinasyon görüyorsun falan denir. Ve daha önce ben paranormal olaylar yaşamış bir insanım. Yani böyle şeyler gerçekten geçirdim. Halüsinasyon gördüğüm oluyordu. Yani insanlara bunu anlatıyordum. Bakın ben böyle bir şeyler görüyorum falan, inanmıyorlardı. Ama bu kameraya yansımış direkt yani. Bu tarz şeylerin kameraya yansıması çok garip. Hani kameraya yansıyan şeyin bir eşyanın düşüşü falan filan olabilir ama bir fiziki bir şey görünür olduğu zaman o kameraya yansımıyor arkadaşlar, o olmuyor. Neyse, devam ediyoruz yedinci görüntümüzden.
Çok işlek olmayan yoldaki normal seyreden bir trafiği görüyoruz.
Ne zaman bu? Yine iki bin bilmem kaç. Evet, normal trafik abi. Problem yok.
Her şey normal gibi, değil mi?
Evet.
Evet, ilk başta her şey normal gibi. Fakat daha sonra kameraya bir şey yansıyor.
Anam o ne lan?
Yolun bir yakasından diğerine doğru hiçbir şey olmamış gibi yürüyen bir şey var.
Aa, aa. Aa, adama araba çarpmıyor. Aa. Aa.
İşin garip tarafı bu şey muhtemelen sadece kameraya yansıyor.
Kayboldu.
Çünkü arabadakiler ya da çevredeki insanlar onu görmüyorlar bile.
Abi bak.
En azından biz göremediklerini düşünüyoruz. Çünkü arabaların içinden geçen bu şey kimsenin umurunda bile olmuyor.
Ya işte ben bunu merak ediyorum. Mesela insanların göremediği, kameranın gördüğü nasıl, ya nasıl olabiliyor? Ben onu çözemiyorum ya. Ya çok garip değil mi sizce de yani? İnsanlar göremiyor, üstünden arabayla geçiyor ama güvenlik kamerasına bu cisim yansıyor. Çok garip geliyor bana böyle şeyler. Pek inandırıcı gelmedi bu video nedense. Bak şuna baksana, araba geçiyor. Bak hepsi çarpıyor, üzerinden geçiyor resmen. Adama hiçbir şey yok. Bak motorcu da üzerinden geçiyor. Ve git gidiyor gidiyor, şurada bir yerde kayboluyor bak. Bak geldi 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 geldi, kayboldu orada.
Burası bir hastane ya da biz bir hastane olarak biliyoruz.
<laughs> Evet, burada da bir iki bin on dörtte çekilmiş bir video. Tamam.
Aslında bu videoyu anlatmaya bile gerek yok.
Hastaneye benziyor. Deli hastanesi gibi.
Çünkü tüm paranormallikler oldukça aşikar bir şekilde görünüyor.
Ben görmüyorum şu an. Normal hastane. Ananı avradını satayım. Allah kahretsin. Ölü dirildi. Allah, biri çekiyor. Aha gitti. Ruh bedenden ayrıldı. Evet, bu biraz ürkütücü. Tüylerim diken diken oldu şu an. <laughs> Allah.
Yatakta yatan hastanın üzerinde aniden bir ruh beliriyor.
Bir şey diyeceğim.
Sonra havalanarak oradan uzaklaşıyor.
Hasta niye orada yatıyor?
Bak. Bu çok garip. Mesela bu bir ölü olsa, tamam mı? Şu gördüğünüz bir ölü olsa bunun morgda durması gerekiyor. Ölü değil, normal bir hasta olsa e burada yine durmaz. Herhangi bir odada tedavi altında olur. E çok garip gelmiyor mu size de arkadaşlar? Yani iki türlü de hep yanlış, doğru olmayan yerlere çıkıyor. Dediğim gibi yani hasta ölü olsa morgda olması gerekiyor. E hasta olsa şeyde olması gerekiyor. Odada, bilmiyorum, kafam karıştı benim ya. O zaman bu ruhu çıkan şey ne? <laughs> Sadece kameraya mı yansıdı? Baksana şuna bak, bir de yakından görüntüsü var bunun şimdi.
Gerçekten oldukça ürpertici.
Bak bak bak. Kalktı. Kalktı. Ruh ayrıldı. Bak ayrılıyor. Bekledi biraz. Sonra yavaş yavaş ayrılıyor. Gökyüzüne doğru çıkıyor. Çok garip. Çok galiba burada vefat etti yani, bilmiyorum. <laughs> Çok garip bir görüntü, yemin ederim ya. Daha önce hiç karşılaşmadım böyle bir videoyla.
Lavabonun güvenlik kameralarına ait.
Evet, burada lavabonun güvenlik kamerasıymış. iki bin on altıda çekilmiş. Ya bu eski görüntülerde de hep paranormal görüntüler var ya. Ne oluyor?
Görüntüler çok net değil ancak
Ananı avradınız. Allah! Allah çarpsın. Oy dur. Dur. Dur, kalbime inecek, dur. Allah'ım yemin ederim görünce çok kötü oldum. Arkadaşlar bakın. Bak. Bak şu kapının şuraya bakın. Bak şuraya bak. Bak. Bak şimdi. Bak. Allah ya Rabbil Alemin.
görüntüler çok net değil ancak tahminimize göre bu bir kadın.
Ananı satayım. Vallahi çok korkunç.
Kapıya yakın bir yere geliyor. Dans eder gibi bir takım figürler sergiliyor. Aslında böyle anlatınca çok sıradan gibi dursa da görüntüleri izleyince bunun hiç de normal olmadığını anlayabilirsiniz.
Evet bu normal. Vallahi ödüm koptu.
Daha sonra kadın havaya doğru yükselerek görüntüden çıkıyor.
Yemin ederim çok kötü oldum bak. Oğlum bu ne? Abi yemin ederim çok ürkütücü. Bu, bu bak şu ana kadar izlediğim videoların arasında en ürkütücüsü bu. Bak yemin ederim tüylerim diken diken oldu şu bakışından dolayı ya. Düşünsenize de bir lavaboya falan giriyorsunuz arkadaşlar. Lavaboya girdikten sonra size böyle biri falan bakıyor. Allah'ım yemin ederim kalp krizinden giderim orada. Baksana şu kadının bakışa, bak bak.
Şöyle bir şey var ki görüntüler daha fazla yorum yapmaya müsait olamayacak kadar düşük kalitede çekilmiş.
Bak bakıyor. Evet ama yani
Ama ne olursa olsun orada bir şeylerin ters gittiği kesin.
arkadaşlar hepinizi yorumlara bekliyorum bu videolarla alakalı. Hepinizi. Evet devam ediyoruz.
Bir dükkanın önündeki güvenlik kamerasından çekildi bu video.
Eee iki bin on beş güvenlik kamerası. Bir dük- bilgisayar dükkanı mı lan bura?
Kameraya köpeğe benzer bir şey yansıyor. Köpek mi değil mi tam olarak bilemiyoruz.
Nerede?
Görüntüler bunu ayırt etmemiz için yeterli kalitede değil.
Nerede? Ben göremiyorum. Dur. Ben göremiyorum şu an. Aha, heh, oraya bir şey yansıyor şu an. Abi o yılan olabilir mi? Bir tek yılan gibi geldi. Ne olduğunu anlayamadım. Yani görüntü kalitesi çok düşük olduğundan ne olduğu anlaşılmıyor.
Bak. Gördünüz mü? Şu kırmızı yuvarlağın içine bakın arkadaşlar. Oradan yukarıya doğru bir şey gidiyor. Bak şimdi. Geldi. Bak gördünüz mü? Gördünüz mü yansımayı?
Daha yakından ve dikkatli bakarsak bunun pek de köpeğe veya başka bir hayvana benzemediğini rahatlıkla anlayabilirsiniz.
Evet bakıyorum. Bak. Yukarı do- Abi yılan bence bu, yılan. Yılan bu, yılan. Bak döne döne gidiyor bak farkındaysan. Bence yılan bu. Başka bir açıklaması yok bunun. Yukarıya doğru gidiyor bir de sürüne sürüne. Yok ya, benim vallahi psikolojim bozulacak böyle videolar izleye izleye. Evet devam ediyoruz.
Yolu çeken bu güvenlik kamerası kaydında yolun bir tarafından diğerine doğru yürüyen bir gölge görüyoruz.
Ee... Evet. Aha bak yine. Allah'ım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım şimdi. Abi bu ne ya? Bu ne? Önüne gelen yolun ortasından geçiyor. Babanızın tarlası mı lan bu la? Her gelen geçen ruh buradan gidiyor.
Bu video bana biraz sahte gibi geldi.
Bak bana da sahte geldi abi. Baksana şunu.
Eğer sahte değilse gerçekten de açıklanması oldukça güç bir video.
Abi ben size şöyle söyleyeyim. Bu videoyu yapmak bence çok basit. Neden biliyor musunuz? Ben şimdi kendimi yürürken bir video çekeyim. O videoyu saydamlaştırıp herhangi bir caddedeki görüntüye koyup, bak saydamlaştırıyorum kendimi. Herhangi bir boş caddede kendimi yürütebilirim yani. Bu videoyu yapmak o kadar basit ki yani istesem yaparım. O yüzden bu tarz böyle yolda yürüme videoları, böyle ruhlar yürüyormuş gibi falan gözüküyor. Onlar bana çok sahte geliyor. Evet videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.